Fityemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Sizler için güzel bir haberim var arkadaşlar. Yine bir çekiliş yapıyoruz. Bu sefer ödülümüz birazcık daha değerli bir ödül. Ödülümüz protein tozu arkadaşlar. 2 kiloluk büyük kutu. Toplam 80 küsür servis var bunun içerisinde ve çilekli bir protein tozu. Bu çekiliş için bana, daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Vitamin.com.tr adında bir web site var arkadaşlar. Supplement satan bir site, bayağı da güvenilir bir site. Kendileriyle ben de iletişime geçtim. Bana hediye olarak böyle protein tozu falan yolladılar. Toplam iki kutu gelmişti. Biri böyle çilekliydi, biri kurabiyeliydi. Kurabiyeliyi kendime ayırdım. Sonra dedim ki ya açgözlülük yapmayayım, bir tanesini de çekilişte yollayayım bir tane şanslı arkadaşı dedim. Sizleri düşündüm yani, yine kıyamadım size. O yüzden bu ikincisini de aranızdan bir şanslı kişiye göndereceğim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayacağım. Nasıl katılacaksınız? Öncelikle FitYemek'in Instagram sayfası takip etmenizi rica edeceğim arkadaşlar. Takip ettikten sonra siz bu videoyu izlerken ben orada bir tane post paylaşmış olacağım bu çekilişle ilgili. O postun altına, o fotoğrafın altına 3 adet arkadaşınızı yorumlar kısmına etiketlemenizi isteyeceğim. Yani bir adet yorum atacaksınız. Bu yorumun içinde 3 tane arkadaşınızın Instagram adı olacak. Et bilmem ne, et bilmem ne, et Ayşe, Mehmet, Fatma mesela. Bu sayede hem birazcık bana katkıda bulunmuş olacaksınız. Kanalın daha fazla kişiye yayılmasında katkıda bulunmuş olacaksınız. Siz de çekilişe katılmış şansınızı edinmiş olacaksınız. İstediğiniz kadar katılabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Katılmak için işte her bir yorum bir çekiliş hakkı olacak şekilde katılacaksınız eğer isterseniz. 3 arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz her yorumda. Yani böyle üçer üçer arkadaşlarınızı etiketleyerek şansınızı arttırabilirsiniz. 10 Haziran'a kadar kayıt katılım devam edecek arkadaşlar. 10 Haziran'da alacağım o ana kadar yazılmış olan yorumları, kaç kişinin kaç kere katıldıysa şanslarını vesaire hesaplayacağım ve sonuç olarak çekilişte bakalım hanginize kime çıkacak. 10 Haziran'da da bunu duyuracağım kimin kazandığını ve ödülünü göndereceğim. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.